Kıymetli dava arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii önümüzdeki otuz bir Mart yerel seçimleri var. Bütün partilerde heyecan olduğu gibi bizde daha fazlası var. İnşallah elli beşinci yaş günümüzde Osmancık'ta yine kalemizde üç hilali dalgalandırmak için bütün gayretimizle, samimiyetimizle çalışacağız ve başaracağız, başaracağız, başaracağız. Tabii bunları yaparken siz kıymetli hemşerilerimiz ve dava arkadaşlarımızın çok büyük önemi olacak. Kapı kapı evlere gireceğiz. Herkesin gönüllerine gireceğiz. Zaten gönüllerindeyiz ama fark ettireceğiz. Çünkü bizim derdimiz davamız. Biz hiçbir zaman nimete müdahil olmadık. Hep külfet bizimdi. Yine Osmancık'ın külfetini, yine Osmancık'ın derdini, yine Osmancık'ı sevmek bize düştü. Biz zaten seviyorduk ama bunu yine fark ettireceğiz bu milletimize, özellikle ilçemize. Çünkü bizim liderimizin Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben düsturuyla yola çıktık. Önce Osmancık, önce Osmancık, önce Osmancık. Çünkü burada yaşıyoruz, burada yaşlanacağız. Allah ne kadar ömür takdir etti bilemeyiz ama yarın da burada öleceğiz. Bu topraklarda büyüdük, bu topraklarda yine yok olacağız. İnşallah, inşallah Cenab-ı Allah bu ömür müddetinde bize Osmancık'a, Osmancık halkına e, hizmet etmeyi nasip eder. Bu hizmete e, talip olan e, kardeşimiz e, hakikaten bu davanın çilesini çekmiş, e, çocukluğundan beridir tanıdığımız, bildiğimiz ve kıymetli olan dava arkadaşımız Mithat Kabaca kardeşimiz de bugün e, bizlere Osmancık'a hizmet etmek adına e, buraya bugün e, belediye başkan aday adaylığı için e, müracaata geldi. Hem tanışmak, hem konuşmak, hem de Osmancık halkının önüne çıkmak adına büyük bir cesaret gösterdi. Bunun için partim adına, Osmancık adına çok mutluyum. Kendisine hoş geldin diyorum. Teşekkür ediyorum. Tabii konuşulacak şey çok ama biz konuşmayacağız. Biz iş yapacağız. Yapıyoruz da. E, partimiz e, takip ediyorsunuzdur. Hiçbir menfaat ve karşılık beklemeksizin Hiçbir makam mevki beklemeksizin ülkemize hizmet ediyor. <clears throat> Uluslararası arenada yirminci ikinci yüzyılda hakikaten e, ülkemiz çığır açacak. Bunlara biz vesile olacağız. Buradan başlayacağız. E, buradan e, vatandaşlarımızı, ülküdaşlarımızı, dava arkadaşlarımızı e, hareketlendireceğiz, farkına vardıracağız ve güçlü olacağız. Önce yerelden genele e, güçlü olacağız. İnşallah yerel yönetimlerle merkezi yönetimi de birleştirip Osmancığımıza da güzel hizmetler sunmaya çalışacağız, gayret göstereceğiz. Bunlara vesile olan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah ayın on beşine kadar, bu ayın on beşine kadar e, aday adayı müracaatlarımız devam etmekte. Hem belediye başkanlığı aday adaylığı, hem İl Genel Meclis üyeliği aday adaylığı, hem de belediye meclisi e, üyeliği aday adaylığı hala devam ediyor. Buna yoğun katılımla katılımlarını bekliyoruz vatandaşlarımızın. Çünkü Osmancık bir tane. Bu memlekette yaşıyoruz. Bu memlekete hizmet etmek isteyen kardeşlerimizi de çatımız Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında bekliyoruz. Ee, teşekkür ediyorum. Tekrar ayaklarınıza sağlık. İnşallah bundan sonra çok görüşeceğiz. Çok çalışacağız. Konuşmadan, çok fazla konuşmadan çok iş yapacağız. Ee, herkesin gönlüne gireceğiz. Ve Osmancık için ne yapılması gerekiyorsa hepsini inşallah birlikte, birlik içerisinde, dirlik içerisinde, kardeşlik içerisinde devam ettireceğiz. Tekrar e, özellikle bayan ablalarımıza da geldikleri için, bizleri yalnız bırakıp bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Selim Başkanım aslında bana anlatacak çok şey bırakmadı. Her şeyi özetledi ama yani şunun bilinmesini isterim. Çocukluğumdan bu yana buradaki hemen hemen herkes beni tanıyordur. Tanımayan belki kardeşlerimiz de olabilir de sonradan tanıştığımız. Çocukluktan bu yana kendime ait olarak hissettiğim bir davanın içinde bugün bir aday adaylık açıklaması için geldik. Yani biz önce bizi ülkü ocaklarıyla tanıştıran büyüklerimize gerçekten şükranlarımı sunarım. Allah razı olsun. Bizi o kadar doğru bir davanın içinde yoğurmuşlar ki bugün burada çok gururla durabiliyorum yani. Ee, arkadaşlarımızla konuşurlarken dediler ki bir konuşma hazırlamayı düşünüyor musun? Dedim ki biz sadece yüreğimizdekini anlatacağız. Projelerimiz muhakkak ki olacak bize nasip olursa. Ama biz çocukluktan şuna inandırıldık ve bunu da gördük yaşayarak. Milliyetçi Hareket Partisi sadece Türkiye'de Türk devletinde değil, dünyada Türk devletinde değer gören bir parti. Milliyetçi Hareket Partisi belki bugün e, tek başına bir iktidara sahip olmayabilir ama tek bir neferi dahi olsa, mecliste dahi olmasa dünyanın çekinerek hareket edebileceği bir parti. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşu sadece Türkleri savunmak da değil. Milliyetçi Hareket Partisi dünyadaki bütün mazlumları savunacak bir parti.
Dünyanın her yerinde görüyoruz ki zulüm var. Görüyoruz değil mi? Hepimiz görüyoruz. Yani e, garibana herkes yükleniyor. Milliyetçi Hareket Partisi bunların da önünü kesebilecek bir parti. Biz tabii ki Selim Başkanımın da dediği gibi önce iktidarı burada alma, daha sonra daha yukarılara taşıyabilme hedefindeyiz. Çok şükür Rabbime inşallah Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaylığımızı açıklıyoruz. Ee, sağ olsunlar Selim Başkanım da bize hem başkanlık hem abilik yapıyor bu süreçte. Bizden önce Osmancık'a daha çok hizmet eden abilerimiz oldu. Yıllardır da biz bu memlekette onların hizmetleriyle yaşadık. Hepsinden Allah razı olsun. Benim Osmancık halkına vaat edebileceğim en önemli şeyi söylüyorum. En büyük projemi söylüyorum. Benim samimiyetim. Osmancık'taki herkes benim ağzımdan çıkan sözün senet olduğunu bilir. Allah'ın izniyle varımla yoğumla, gecemi gündüzüme katarak, gece rahat uyumayacağıma söz vererek. Yani birisi aranızda gece yatıp Mithat sabah kalkmış diye duyarsa gelsin yüzüme tükürsün. İnşallah bu hevesle, bu aşkla Osmancık'ı geliştirmek için her türlü çabaya gireceğime söz veriyorum Osmancık halkına. Takdir e, büyüklerimizindir, partimizindir. E, fakat şuna çok net inandık. Kişiler taraf seçer, kaderi Allah yazar. Yani biz burada gerçekten o ateşe su götüren karıncayız. Rabbim bizi nerede görecekse biz zaten oradayız. Başka bir yolumuz yok. Allah'ın yazdığı kaderi yaşayacağız hepimiz. O yüzden burada bulunup Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde bu açıklamayı yapıyor olmanın gururu bana zaten yetiyor. Aday olamazsam dahi bu gurur benim için bir ömür yetecektir. Teşekkür ederim.
Evet. Bugün bir heyecanlı gün tabii Mithat kardeşim için.
Tabii, tabii başkanım, muhakkak.
iki bin on dokuzda da iki bin on dokuzda da biz de aday adayıydık. Ee, tabii iki bin on dokuzda hedefe ulaştık. Ee, ayrılmadan, birlikte, e, küsmeden. Çünkü siyaset takım oyunudur. Ee, hakikaten takımın bir tanesi bir alanda eksik olursa e, maçı kazanma şansınız yok, aksar. E, ve hep ona derler, e, herkes üzerine düşeni yapması lazım. Yani insanoğlu bile e, sağ ayağının görevini sol ayağa yapmaya, yaptırmaya çalışırsanız, seke seke giderseniz, hani öbürünü dinlendireyim derken e, hedefinize ulaşamazsınız. E, sıkıntı çekersiniz. Onun için herkes görevini yapacak. Aday adaylığı görevini yapacak, aday görevini yapacak. Biz teşkilat olarak görevimizi yapacağız. E, vatandaş özellikle, çünkü en kıymetlisi onlar. E, sizler de e, hem görevinizi yapacaksınız, görevinizi yaparken de bizlere kefil olacaksınız. Bizlere mihmandarlık yapacaksınız. Bizlerin önünü açacaksınız. Cesaret vereceksiniz. Çünkü e, manevi cesaret her şeyden daha kıymetli. E, çünkü parasal de, desteklerin bir noktası var ama manevi desteklerin e, çok büyük etkisi olur yol almada. Onun için bu vesileyle de sizlerden hakikaten e, çok çalışmanızı, E, eksiklerimizi görürseniz sahada e, bizlere hemen haberdar etmenizi, biz eksiklerimizi tamamlayacağız. İyi olan şeylerde güzelce devam edeceğiz. Destekleyeceksiniz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim kolaylıklar kılsın cümlemize. Allah yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizi sizlere karşı mahcup etmesin. En büyük korkumuz o. Bir de, bir de tabii, bir de tabii son otuz yılın son otuz yılın Osmancık'ın yöneteni kim diye baktığınız zaman on beş yılını biz yönetmişiz. Milliyetçi Hareket Partisi. Değil mi? Şöyle son e, altı döneme bakın. üç dönem biz yönetmişiz. Hakikaten burada Osmancık'ın, Osmancık'ta bir potansiyelimiz var. Sevenlerimiz çok. Ama biz bir araya gelemiyoruz. Ve inşallah geleceğiz. Bunlar da vesile olacak. Ee, bunu da dikkatten kaçırmayın diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle bir
Fotoğraf yok.
Evet. Şöyle ablalara çeksinler.